E, basına düzenli e, bilgi verme yönünden atlayabiliyoruz. Böylece sağlıklı bir akışı da e, sağlamış olacağız. Hem vatandaşlarımız e, hakkını böylece sağlamış olursunuz. Evet. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun. Burada en son dün itibariyle çok önemli bir operasyonu Antalya Cumhuriyet Başsavcılığı'nın koordinasyonunda Emniyet Müdürlüğümüz yürüttü. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Konyaaltı ilçemizde iki yüz altmış konut kırk apart dairede oluşan bir rezidansta birden çok yabancı müşteki şahsın dairelerini baskı ve cebir yoluyla kullandırmayarak mülk sahiplerini bilgileri dışında günlük veya süreli kiraya vererek mülk gelirlerini yağmaladıkları, şikayette bulunmak isteyen mağdurları cebir ve tehdit yoluyla müracaat ettirmedikleri, müştekilerin dairelerini birlikte hareket ettikleri emlakçı e, haricindeki emlakçılar aracılığıyla satış ve kiralamalarına engel oldukları, örgüt üyeleri dışında gerçekleşen daire satış veya kiralama, kiraya verme olduğu takdirde mülkü alan veya kiralayan şahısları siteye almayacakları yönünde tehdit ederek komisyon talep ettikleri, örgüt üyeleri bilgisi dışında satılan veya kiralanan dairelerin elektrik ve sularını kestikleri, kapı kilitlerini maliklerin rızaları dışında değiştirip günübirlik veya süreli kiralama yaparak yüklü miktarda haksız kazanç sağladıkları tespit edilen Onur Demirci Suç Örgütü'ne yönelik altı Mart iki bin yirmi dört saat sıfır yedide eş zamanlı bir operasyon düzenlendi ve bu düzenleme neticesinde Antalya ilimizde on iki, Batman ilinde bir, Diyarbakır ilinde bir olmak üzere toplam on dört şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Operasyonda iki tabanca, elli dokuz fişek, bir adet sallama tabir edilen kesici ve delici alet, dört bin altı yüz seksen iki adeti kullanıma hazır vaziyette on beş tableti yüz seksen adet satışa hazır vaziyette olmak üzere toplam dört bin altı yüz seksen iki uyuşturucu ve uyarıcı madde, yine uyuşturucu ve uyarıcı maddeler üretiminde kullanılan iki yüz elli beş gram toz madde ve on altı bin adet boş kapsül ele geçirilmiştir. Tebrik ediyorum emniyetimizi. Çok önemli bir operasyon gerçekleştirdiler.